İşte günlerden bir gün ela gözlüm. Yeni bir başlangıçla bitecek ömrümüz. Amenna ve saddakna. Bari hoşça geçse günümüz. Hangisine tasa edeceğiz şaştık. Ölüm derdi, kalım derdi derken, Dimyat'a pirince giden misali, yolun ortasına ulaştık. Ölüm, bir hatıra gibidir insanda. Kah hatırlanır, kah unutulur. Fakat bir gün, bir gün nihayet gözle görülür, elle tutulur. Şimdi taştan çıkardığım ekmekle çorba içmedeyiz sıcak sıcak. Fakat yarın kim diyebilir ki Turgut, hatıra olmayacak. Unutmak istiyorum zaman zaman. Ne yapsam, ne etsem olmuyor. Kabulleniyorum, kabulleniyorum da gel gelelim, içim içimi yiyor. Nasıl ki unutamaz insan, bir kez gerçekten sevdi mi? Senin anlayacağın ela gözlüm, şimdiden alıştırıyorum kendimi. İşte ben hep böyle garip mahzun, bir şey beklermişçesine yaşıyorum. Bazen öyle günlerim oluyor ki ela gözlüm. Ne oldu, nasıl bitti, şaşıyorum. Bazı bilmem gün nasıl başladığında, kayıp kayıp gidiyor dünya, bıkkın bakışlarımda. Yaşıyorum, yaşıyorum da bitmiyor. Bir tutam sakız oluyor ağzımda zaman. Yaşamak ne kadar çekilmez gelse de ara sıra, bu görmek, bu sevmek, bu sıcaklık, bu aziz tende, bu bir nimet, bu bir nimet ela gözlüm. Bu yaşamak bir şiir, harikulade. Sen ki saçından tırnağına kadar bir hürriyete bedelsin. Bu ılık saçlar, bu gözler, fakat her şeyden önce yaşadığın için güzelsin. İşte böyle yeşil bulutlar misali senelerce, oradan oraya elinde kaderin. Kim bilir kaç kere üstünden geçtim, şarkılar söyledim karşısında, bir gün bana mezar olacak yerin. Gerçi şimdi çağımız değilse de ela gözlüm. Bu bir kötü tecelli ki nasıl diyeyim? Bir gün bir kara gölge görürsen gözlerimde, akşamsa beni uyut, bir nefis sabahsa eğer ölümü, ellerin ellerimde bekleyeyim.